Korkuyor musun? Korkma. Mutlu olacaksın. Kenan iyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana geleceksin.
Niye?
Çünkü ben 40 yılda geçse seni seviyor olacağım.
Öldür beni, yak, savur benim küllerimi. Zaten sensiz yaşamıyorum, hissediyorum ceset gibi. Yapraklarım döküldü sonbaharda ağaç gibi. Ben senin kölen miyim ki olmuşum esir gibi. Karanlık bir hayatım var, dört duvarlı zindan gibi. Benim seninle hayalim var, yarım kaldı, ağladım çocuk gibi. Son nefesi verirken yanımda al, tut elimi. Bir canım var senin için gençliğimi çürüttüm. Kadın gözlerin güzel de yapmacıktı senin aşkın. Sanki beni sen yarattın, sana resmen taptım. Bir gün açıp dinlersen canını yakar şarkılarım. Ben sevince kalp konuşur, kıskandırır aşıkları. Damla damla yaş akıtır yazdığım satırlarım. Seni unutmak ölüm gibi kalbime pompalandın. Sensizlik öldürür beni, sayende hastalandım. Aşka aşık oldum ben, tedavisi yok kadın. Krizdeyim her gece ben hayaline sarıldım. Sen öyle içten gülünce cennet kokar her yanın. Sen gittiğin gün içimde kıyameti kopardım. 94'te gözümü açtım, ben doğarken ağladım. Sen bir cezaevi, ben müebbetlik mahkumum. Bu can senden vazgeçer mi? Sana doğuştan aşığım. Dileklerim kabul olsa yıldızları kaydırırım. Sen ölüm meleğimsin, bu canımı al kadın. Sen benim ilham perim, şair olan ben miyim? Tutsak oldum gözlerine, sen bu canım her şeyim. Ben her şeyden vazgeçtim, öbür dünyamda sensin. Çok özledim kadın seni, sırma saçlı sürmelim. Bir kitap düşün adı aşk, bütün sayfası sensin. Geceleri gözlerime uyku girmez, neredesin? Sen içimde büyüttüğüm en büyük bir özlemsin. Bir gün hayat son bulacak, son nefesim sen olacak. Çok güzelsin bir gül gibi, sen de bir gün son bulacaksın. Sen de bir gün son bulacaksın.